Özel Mikrofon kanalından herkese merhabalar. Bugün Düzce'deyiz. TÜİK'in açıklamış olduğu enflasyon rakamlarını halkımıza soracağız. Videolarımızı beğeniyor ve takip ediyorsanız lütfen beğen tuşuna basmayı, görüş ve önerilerinizi yorumlara yazmayı ihmal etmeyiniz. Sizlerin desteğiyle bugünlere gelen kanalımız her geçen gün büyümekte. Lütfen bizi izlemeye devam ediniz. TÜİK açıklama yaptı. Enflasyon rakamlarının seksen beş nokta beş olduğunu söyledi. Ne kadar doğru sizce?
Yani hiç takip etmiyorum, haberim yok ama daha fazla olabilir.
Yani vatandaş daha yüksek mi hissediyor bunu?
Bence de kesinlikle ekonomik olarak hepimiz şu an bir bataklıktayız bir öğrenci olarak. Çok zor geçiniyorum yani. Bence daha fazla olmalı.
Ee, ENAG tabii ki her zaman daha yüksek açıklıyor biliyorsunuz.
En alt olsa daha iyi olur bizim için ama daha az göstermişlerdir.
Muhakkak. Peki önümüzde bir seçim var biliyorsunuz. Bu enflasyon rakamları seçimleri etki eder mi sizce?
Seçim anına kadar değiştirilmezse, son anda daha güzel bir fiyat gösterilmezse değiştirir bence artık. Fazlasıyla değiştirir.
Daha önce oy, oy kullandınız mı siz?
Evet.
Ee, siz e, peki e, hangi yöndeydi oyunuz? Muhalif tarafta mıydı yoksa mevcut iktidar yönünde miydi?
Yani <laughs> yok yani istediğim şekilde olmadı benim.
Anladım, anladım. Peki önümüzdeki dönemde oyunuzun rengi belli mi şu anda?
Belli. Evet.
Peki ne olduğunu sormayacağım. Ee, sizinle aynı şekilde düşünen insan e, gözlemliyor musunuz etrafınızda peki?
Çok fazla olduğunu düşünüyorum ama benle zıt düşünenler sanırım biraz daha fazla.
Neden öyle düşünüyorlar sizce? Yani enflasyon rakamları bu ortamdayken, bu şekildeyken?
Yani kişisel menfaatler fazla bence. Herkes biraz daha kendi kişisel menfaatine bakıyor ya da yine değişik sebepler de olabilir ama kişisel çıkarlar bence.
Ses çıkarlar.
Evet, halk için değil yani kişisel.
Anladım. Peki siz şu anda muhalefetin adayını, e, şansını nasıl görüyorsunuz kendi fikrinizce?
Kendi savunduğum mu karşı taraf?
Kendi savununuz yani veya muhalif yöndeki adayın e, düşük mü görüyorsunuz?
Evet, düşük görüyorum.
Çok şansı yok mu diyorsunuz?
Bence vardır ama yani biraz daha belli sanki hiç değişmeyecek gibi. Nereye gider bilmiyorum ama değişmeyecek gibi geliyor bana. Hep aynı devam edecek.
Efendim e, TÜİK yani Türkiye İstatistik Kurumu e, enflasyon rakamlarını yüzde seksen beş nokta beş olarak açıkladı. Bilginiz var mı? Takip ediyor musunuz?
Maalesef.
Enflasyon şu anda yüzde seksen beş nokta beş diyor e, TÜİK. E, vatandaş bunu bu oranda mı hissediyor yoksa daha az veya daha fazla mı hissediyor sizce?
Daha az hissediyordur, bilmiyorum yani.
Yani daha az mıdır, daha fazla mıdır? Yani pazar market fiyatlarını e, takip ediyorsunuzdur muhakkak.
Daha fazla.
Fazla değil mi?
Evet, fazla.
<laughs> Evet. Peki şu anki enflasyonist ortamda e, insanlar oy tercihlerini değiştirirler mi sizce?
Olabilir yani. Her şey pahalı sonuçta.
Siz her şey pahalı değil mi?
<laughs> Evet.
Siz değiştirir misiniz peki oyunuzu?
Yo, değiştirmem.
Hangi yönde oy kullanacaksınız?
Nasıl yani?
Ee, hangi yönde oy kullanacaksınız diyorum seçimlerde?
E, şey e, AK Parti.
Hmm, hangi partiye vereceksiniz oyunuzu? AK Parti'ye mi vereceksiniz? Neden AK Parti peki?
Bilmiyorum yani. Diğerleri bana iyi gelmiyor.
Neye göre iyi gelmiyor? Mesela ne yaparsa iyi gelir sizce?
Bilmiyorum. <chuckles> Evet.
Bilmiyorsunuz. E, AK Parti'yi niye destekliyorsunuz? Onu söyleyin o zaman.
Ya pek fazla bir şey diyemem ama sonuçta bizim genel aile olarak hep onu seçiyorlar.
Hı hı. Hı hı. Ha, aileden gelen bir tercihten dolayı diyorsun.
Aynen öyle.
Aile komple AK Parti'ye veriyor. Siz de o yön, onun için AK Parti'ye vereceksiniz oyunuzu.
Aynen öyle. Yani.
Peki. Size soralım efendim. Enflasyon yüzde seksen beş nokta beş olarak açıklandı.
Evet.
E, ne düşünüyorsunuz?
Süper. Böyle devam etmeli bence.
Siz, siz nasıl hissediyorsunuz?
<chuckles> Evet.
Vatandaş olarak nasıl hissediyorsunuz cebinizde?
Bomboş.
Bomboş.
<chuckles> Evet.
Peki. Efendim enflasyon seksen beş nokta beş olarak açıklandı. Ne düşünüyorsunuz?
Valla e, enflasyonu bırak da işçinin durumu vahim.
Yani işi neye göre maaş alıyor? Nasıl maaş alıyor ve e, nasıl e, geçinecek?
Nasıl geçinecek? E, geçinemiyor ki.
Geçinemiyor değil mi?
Yani.
Hı hı.
Bence geçinemiyor yani. Geçinen varsa yalan söylüyor.
E, çok iyi olduğunu söyleyenler var. Şükretmiyor işçi, o yüzden geçinemiyor diyorlar. Ayağını yorganına göre uzatmıyor diyorlar.
Valla bence uzatamıyor ayağını. Uzatacak yorgan yok.
Yorgan kısa diyorsun.
Evet, yorgan kısa.
Peki bu durum sandığa yansır mı sizce?
Kesinlikle yansıyacak.
Yansır.
Bence yansıyacak yani. Yansımazsa zaten sıkıntı.
Daha önce oy verdik mi bu partiye?
Evet, ilk ilk bir kere vermiştim.
Hı hı.
Pişmanım.
Pişman mısınız?
Evet.
Şu anda altılı masa biliyorsunuz ki muhalif olarak bir aday çıkartacak. Ee, sizce kim aday çıkartacak?
Mansur Yavaş'ı çıkaracak.
Mansur Yavaş kesin mi diyorsunuz?
Evet. Benim görüşüm o.
Çıkarsa oy verecek misiniz?
Kesinlikle.
Kesinlikle.
Evet.
Çevrenizde de bu şekilde düşünenler var mı?
Genel.
Genel.
Genel olarak herkes onu düşünüyor.
Efendim merhabalar.
Merhabalar.
TÜİK e, enflasyonu yüzde seksen beş nokta beş olarak açıkladı. Ne düşünüyorsunuz?
Valla bence e, yüzde seksen beşten daha fazla yani. Şu an gördüğümüz kadarıyla ama e, ya onların açıklaması pek bizi ilgilendirmiyor aslında. Şu an bizde görünen belki de e, yüzde iki yüz yani şu an. Yani e, dışarıda baktığımızda bir alışveriş yaptığımızda bu tamamen görünebiliyor olanlar. Ama onların yaptığı kadarıyla devlet de ona göre e, maaşlara ona göre zam yapıyor. E, peki yüzde iki yüz olduğunu düşünsek mesela devlet yüzde iki yüze göre bir maaşa zam verecek mi? Vermeyecek. Daha demin e, pasaport ücretlerine bakıyorduk. Ocak'ta e, on yıllık pat- pasaport ne kadar? iki bin yedi yüz mü? iki bin sekiz yüz mü? üç bin liraya yakın bir şey oluyor. Şu an bin yedi yüz lira. Niye bu kadar artıyor? Veya mesela dışarıdan getirdiğimiz bir telefonun kayıtı iki bin yedi yüz iken şu an altı bin lira olacakmış. E peki neden?
Bizim maaşlara da peki bu kadar e, zam yapsalardı? E, bunlar da enflasyona göre yapılan şeyler değil mi? Öyle değil mi? Ben öyle diye düşünüyorum ama.
Yani devletin kurumu enflasyonu yüzde seksen beş nokta beş olarak açıklarken yine devlet kendi alacak olduğu rakamlara yüzde yüzün üzerine zam yapıyor. Biliyorsun trafik cezaları da aynı şekilde yüzde yüz yirmi beşin üzerinde zamlar geldi. Neden böyle oluyor sizce?
Trafik, trafik cezalarına bir şey diyemem. Yani trafik cezaları bence olmalı. Çünkü biraz daha biraz daha hani e, denetimi arttırmak amacıyla. Bence olsun. İnsanlar hiç olmazsa korkar bu konuda. Ama
Hayır, şunun için söyledim. Hani siz pasaporttan örnek verdiniz ya, telefondan örnek verdiniz. Ben de trafik cezalarından örnek verdim. Yani devlet her türlü alacağına kendi e, açıkladığı rakamın üzerinde zam yapıyor.
evet.
Bunu e, desteklemek için söyledim. Tabii ki trafik cezası hani vatandaşın e, tedbirli araç kullanması için önemli. Ama devlet neden kendi açıkladığı rakama e, sabit kalmıyor? Onu e, öğrenmek istiyorum.
Şimdi bana kalırsa devletin yaptığı bir politika bu. Şimdi e, enflasyonu düşük göstersin ki hani e, diğer ülkelere oranla bakın biz böyle böyleyiz. Bizde enflasyon bu kadar ama diğer dışarıdaki ülkelerde de bu kadar. Normalde daha fazla olması gerekirken bizde biraz daha düşük diyorlar. Hani aslında hani biraz daha milleti bana kalırsa milletinin e, gözünü boyamaktan geçiyor yani.
Peki bu enflasyonist ortam, biliyorsunuz ki e, önümüzde seçim var. Seçim yılına giriyoruz. E, sandıkta vatandaş bunu değerlendirir mi sizce?
Şimdi şöyle söyleyeyim, sandıkta değerlendiririm ama e, seçimden sonra bizi acaba ne bekliyor? Şu an hani biraz daha düşürülmüş, bastırılmış şeyler seçimden sonra bir öcü gibi ortaya çıkabilir mi? Bana göre asıl korku ondan sonra başlar diye düşünüyorum. Bilmiyorum.
Peki e, önümüzdeki e, seçimlerde bu e, şeyi değerlendirecek misiniz? E, enflasyon ortamı değerlendirecek misiniz şahsen?
Tabii ki tabii ki değerlendir. Ben şahsen değerlendireceğim yani. Ama bakalım o zamana kadar ne gösteriyor.
Daha önce oy verdik mi bu partiye?
Verdim evet. Verdim. İlk, ilk zamanlarında verdim.
Pişmansınız.
Ya tabii ki pişmanlık var ama eee, kö- yaptığı iyi şeyler de var. Ama yaptığı kötü şeyler de var. Şimdi eee, her iki tarafı da eleştirmek lazım. İyisini yaptıysa iyisini de söylemek lazım. Kötüsünü yaptıysa kötüsünü de söylemek lazım ki eee, karşısına sağlam bir rakip çıkarabilsin. Bu zamana kadar zaten çıkarılması, çıkarılmamasının sebebi sağlam bir eleştirinin olmaması bana göre. Onun dışında böyle işte yani. Bizim hayat böyle.
Anlıyorum. Peki çevrenizde de bunu bu şekilde değerlendireceğini söyleyen e, eş dost akrabalarınız var mı?
Var tabii ki var. Olmaz olur mu? Tabii ki var. Tabii ki var ama göreceğiz işte seçimden sonra. Eğer tekrar bu iktidar başa çıkarsa benim için şahsen çok büyük sürpriz olur ama eee, diğer insanlar için ne olur bilemem.
Peki e, altılı masa var biliyorsunuz, ortak bir aday çıkartacaklar ve e, mevcut Cumhurbaşkanı'nın karşısına rakip olarak e, koyacaklar. Sizce e, bu adayın şansı nedir?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Kendi aralarında bir kere zaten bir tutarsızlık var bunların içindesinde ama yani eee, şimdi Altılı masa bana göre boş bir masa. Çünkü kimisi iktidardan çıkmış bir masa, kimisi daha öncesinden hiçbir şekilde anlaşamayan kişiler. Yani siyaset öyle bir şey ki eee, akşam Mehmet olan sabah Ahmet oluyor yani. Çıkarlar doğrultusunda birleşiyorlar ama hiçbir şey yapabileceklerini zannetmiyorum yani.
Kime aday çıkartırlar sizce?
Kime aday çıkarırlar? Yani hiç de düşünmedim aslında şu veya bu olur diye ama eee Akşener bu konuda biraz eee, ağır basıyor. Çıkarsa belki bir ihtimal eee, biraz daha oy miktarını arttırabilirler diye düşünüyorum ben. Hı hı.
Hayır, şunun için sordum. E, mevcut iktidar yönünde oy kullanmayacağınızı beyan ettiniz. E, altılı masadan da bir umudunuz yok. E, ben de arada kaldım şimdi, acaba kimi destekliyorsunuz?
Yani şimdi şöyle söyleyeyim. Şimdi boşa versek yine iktidara gidiyor. Doluya versek doğru düzgün bir e, aday çıkaramıyorlar. Yani o konuda biraz daha bekliyoruz bakalım. Belki güçlü bir e, aday çıkarırlar. Belki ona verebiliriz yani.
<laughs> Mansur Yavaş'ın adaylığının hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya Mansur Yavaş aslında e, çıkarsa bir ihtimal iyi olabilir ya. Güzel olabilir. Hiç olmazsa e, demin dedim ya oy miktarını bir müddet daha e, arttırabilirler yani. İnşallah hayırlısı olur. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Enflasyon yüzde seksen beş nokta beş olarak açıklandı TÜİK tarafından. Ne düşünüyorsunuz?
Ben inanmıyorum.
İnanmıyor musunuz?
İnanmıyorum.
Neden öyle açıklıyorlar sizce?
Valla devletin görüşü. Herhal hazine boş ondan.
Efendim iki bin yirmi üç yılında devlet kendi alacaklarına yüzde yüz yirmi beşin üzerinde zam yaptı. İşte pasaport harçları, ce-, trafik cezaları vesaire. Ama enflasyon da bu şekilde açıkladı.
Ya zaten enflasyon bildim bileli hep yalan e, şey gibi gidiyor yani. TÜİK bir yalan uyduruyor, öyle gidiyor.
Vatandaş daha mı fazla hissediyor cebinde?
Tabii ki yani şu anda e, gezme gezemiyoruz ya. Tütün içiyoruz. Yani özel hayatımız bitti tamamen. Yani artık yiyeceği düşünüyoruz. Evi sade gıda maddesini düşünüyoruz. Ya özel hayat bitti yani. Özel şahsi gezmeler bitti. Bir çoluk çocuğumun yanına Antalya'ya gidip evlatlarımın yanına ziyarete gidemiyoruz. Yani sıkıntılar büyük tabii ki ya.
Peki bu e, geçim sıkıntıları, bu enflasyonist ortam sizce önümüzde yapılacak olan seçimlere yansır mı?
Muhtemelen yansır. Muhtemelen yansır. Çünkü e, sıkıntı büyük olduğu zaman insanlar e, çaresiz kaldı mı ki yansır yani. Eminim yansır.
Daha önce oy verdik mi efendim bu partiye?
Tabii ki verdim. İlk partiye ben üye bile oldum AK Parti'ye. E, sildirdim üyeliğimi. Çünkü tamam Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanımız güzel şeyler yapıyor ama sonuçta insanların refahı önemli yani. Önce refaha bakacaktı. Yani refah düzeyi, alım gücü insanların yükseldiği sürece yani zaten insanlar bir şekilde kendi kendine ilerler yani. Hazim olur insanlarda. Ama insanlar bu şekilde olduğu zaman mutsuz oluyor. Her şey bitmiş oluyor yani.
Geçim sıkıntısı oldu mu her şey bitmiş oluyor.
Efendim altılı masa bir aday çıkartacak muhtemelen ve e, Tayyip Erdoğan'ın e, mevcut Cumhurbaşkanı'nın karşısına rakip olacak bu aday. E, sizce bu adayın e, şansı nedir? Kazanır mı sizce?
Vallahi bunu seçimler gösterir ya. Şu anda ben e, siyasetle ilgilenmiyorum fazla. Sadece sizin sorduğunuz soruya e, neticeli bir cevap vermek istedim. Yani insanların gerçekten alım gücü bitik. E, siyasetle fazla ilgilenmiyorum. Ben her partiye oy vermiş insanım. E, Ecevit'e de verdik, Demirel'e de verdik. Yaşımız altmış. Yani biz e, bütün hükümetleri gördük yani. Her partiye ben oy vermişimdir. Ben parti tutmam. Önemli olan insanların refahıdır yani. Her şeyden önce refah. Refah olmadığı sürece insanlar mutsuzdur, çaresizdir. E zaten görüyorsun her gün üç kadın, beş kadın geçim sıkıntısından öldürülüyor yani. Evine adam ekmek alamıyor, çocuğuna bakamıyor, karı dırdır yapınca ne yapacak? Adam ya kendine zarar verecek, ya çoluk çocuğuna zarar verecek, ya ailesine zarar verecek. Ya nitekim Türkiye buralara geldi yani.
E, TÜİK enflasyonu yüzde seksen beş nokta beş olarak açıkladı. Ne düşünüyorsunuz?
Valla seksen beş bilmiyorum. MÜSİAD'ın açıkladığı rakamların bana göre çok çok biraz altında gibi geliyor. Şu anda Türkiye Cumhuriyeti'nin enflasyonunun çok çok altında diye düşünüyorum. Yani gerçek enflasyon bana göre bu değil.
Neden öyle e, düşük açıklıyorlar sizce?
Yani ben bunu bilemiyorum. Tabii ki yani en iyisini bir şekilde onlar kendileri biliyordur ama vatandaş olarak bir markete, bir pazara girdiğiniz zaman yani enflasyonun hiç de yüzde, yüzde seksen beş olduğunu düşünmüyorum yani. Mantık olarak.
Vatandaş bunu cebine daha mı yüksek hissediyor?
E, muhakkak tabii ki yani şimdiki e, içinde bulunduğumuz ortam öyle şey bir ortam değil, iyi bir ortam değil. Önceden belli bir zamlar belli bir zaman diliminde gelirdi. Şimdi sabah değişik bir etiket, öğlen değişik bir etiket, akşam bir değişik etiket oluyor marketlerde. Yani bir fiyat günde iki defa zam görüyor. Ya bir ürün iki defa zam görüyor. E şimdi böyle hal olunca yüzde seksen beş tabii ki az. Bana göre şu anda Türkiye'nin enflasyonu yüzde yüzün üzerinde.
Şimdi e, devlet e, kendi alacaklarına işte e, trafik cezasıdır, vergi dilimleridir, e, efendim harçlardır, bu tarz alacaklara yüzde yüzün üzerinde zamlar e, yapacak iki bin yirmi üçte ama enflasyonu yüzde seksen beş nokta beş olarak açıklıyor.
Yani şimdi bunun öyle açıklamaları tabii ki devletin kendisine göre girdileri Önemli. Yani şimdi enflasyonu belli bir fiyatın üzerinde lanse ettiği zaman bu çalışanlara da yansıyacak. Ya şimdi çalışanlara belli bir şekilde yansımaması için e belli bir şekillerde bana göre düşük gösteriyorlar yani.
Yani şunu mu söylemeye çalışıyorsunuz? Enflasyonu yüzde, e, yüksek gösterirse, gerçek rakamı gösterirse vatandaş da daha yüksek e, maaş isteyecek, değil mi?
E tabii ki yani şimdi burada e, bazı şeyleri açıklarken enflasyon farkını falan da hesaplıyorlar. Ona göre açıklama yapıyorlar. E bunu şimdi enflasyon farkını bir şekilde açıkladığı zaman bir şekilde bu her şeye yansıyacak. E, nereye gitsek, nereye otursak e, arkadaşlarla tabii ki hayat pahalılığını konuşuyoruz. Yani ama şu anda e, bazı konularda haberleri dinlediğimiz zaman e, vatandaşın hali de ortada, çiftçinin hali de ortada, memurun, emeklinin hepsinin ortada yani. Bunu konuşuluyor, söyleniyor. Ya bunlar için adımlar atılıyor mu? İşte herkes güzel şeyler söylüyor, herkes güzel şeyler konuşuyor. Ama vatandaşa yansıdığını zannetmiyorum yani.
Amca, e, enflasyonu TÜİK yüzde seksen beş nokta beş olarak açıkladı. Ne düşünüyorsun bu konuda?
Ne düşünelim ya? Biliyorum bunun harap oldu gitti işte, bilmiyorum ne diyeyim ya ama bir şey diyecek bir laf bulamıyoruz artık yavrum. Bunun sorumlusu kim? Ben böyle, ben doksan iki yaşındayım.
Maşallah.
Böyle bir zaman gelecek dese vallahi inanmazdım.
Çok mu kötü amca?
Ne marketlere geliyor ama her kabahat bizde yavrum.
Bizim amca.
Vallahi bizde. Üç gün şu marketlere girme. Öleceğim, bir tarhana çorbasını pişir. Ekmeği doğru ye. Ben doksan doksan üç yaşındayım. Ben esnaflık Şakuş yolunda kırk kırk beş sene vallahi esnaflık yaptım. altmış iki market yok. Market yok yavrum. Hafız abi ismimi de bilmezler. Hafız abi ekmek alacağım. Saat on iki bir olmuş. Sobayla, ihtiyarlarla, yaşlarla böyle konuşurdum vallahi böyle. Bir bereket vardı. Şimdi ne bereket kaldı, ne hareket kaldı yavrum, ne yapayım ben ya. İnsanlar da, iklimler de değişti, insanlar da değişti. Benim çocuklarım beni gelip bir dışarıda sormuyor. Neresi baba, ne var, ne yok, nasılsın? Selam verecek adam bulam. Benden bir şey mi isteyecek acaba? Selam vermek kalktı ya. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Güler yüz, tatlı dil. Mübarek.
Yok mu, kalmadı mı işte?
Çok kalmadı, bir şey kalmadı yavrum ben. Eskiden böyle tak, hadi yürüyüşe gidelim, hadi bilmem nerede. Hiçbir şey kimse.
Konuşamıyor mu insanlar? Yürüyüşe gidemiyor mu? Sesini çıkaramıyor mu?
Ben kimseyi tanımıyorum ki şimdi. Hafız abi ne yapalım? Böyle geldik, böyle gideceğiz, ne yapalım? Dua edeceğiz Cenab-ı Hakk'a.
E, olsun, sıkıntı yok. Konuşabildiğin kadarıyla. Şimdi biliyorsunuz ki Türkiye İstatistik Kurumu e, enflasyon oranını yüzde seksen beş nokta beş olarak açıkladı. Ne düşünüyorsunuz?
Ya enflasyon oranı yüksek.
Yüksek değil mi?
Çok yüksek yani.
Vatandaş bunu nasıl hissediyor? Daha mı az, daha mı çok?
Ya çok ağır bir şekilde hissediyoruz. Her şeye zam geliyor. Yüzde seksen beş demek o kadar alım gücün azalması demek.
Daha başka ne söyleyeyim?
Vatandaş bunu e, cebinde nasıl hissediyor onu öğrenmeye çalışıyorum. Yani yüzde seksen beşin üzerinde hissediyor sanki. Siz de öyle düşünüyor musunuz?
Tabii tabii aynen, aynen öyle. yüzde seksen beş demek yüzde yüzü geçiyor yani. Yüzde yüz on, yüzde yüz yirmi gibi hissediyoruz yani cebimizden çıkan para. Her şey yansıyor.
Peki bu e, enflasyonist ortam, enflasyonun bu şekilde her gün e, artıyor oluşu sizce vatandaşı e, nasıl etkiliyor? Vatandaş bunu sandıkta değerlendirecek mi?
Ya şimdi değerlendirecek ama şimdi hükümetin de yapacağı fazla bir şey yok. Bütün dünyada dünyadan kaynaklanan bir olay. Yani sırf Türkiye'de olan e, iktidarın başarısından dolayı e, kaynaklanan bir şey olsa tabii sandığa yansıyacak. Ama şu anda dünyadaki biliyorsunuz krizler var. Hükümetin de yapacağı şeyler sınırlı.
Efendim e, şu anda bahsettiğimiz gibi Türkiye'deki oran yüzde seksen beş ama dünyada yüzde beşlerde altılarda. Hatta geçenlerde Hollanda'da yüzde onluk bir enflasyondan dolayı insanlar sokağa döküldü. Yani Türkiye bunu daha çok hissediyor. Neden acaba?
Şimdi biz enflasyona bağışıklık kazandık yıllardır, yetmişli seksenli yıllardan beri. Şimdi Hollandalılar öyle bir şey alışkın olmadığı için Avrupalılar, onlar hemen isyan noktasına geliyor. Biz yetmiş yıllardan beri, ben elli dokuz doğumluyum. yetmiş, seksen, doksanlı yıl enflasyonu hepsini ben gördüm. Şahit oldum. Onun için biz alışkınız yani.
Bizi etkilemez mi diyorsunuz?
Etkiler ama yani o kadar Avrupalılar, Hollandalılar gibi etkilemez. O kadar etkilemez yani.
Biz yine de iyiyiz diyorsunuz yani.
Öyle diyelim artık, ne diyelim yani.
Efendim bildiğiniz gibi TÜİK e, enflasyon oranını yüzde seksen beş nokta beş olarak açıkladı. Ne düşünüyorsunuz? Vatandaş bunu nasıl hissediyor?
Vallahi vatandaş bunu alışveriş yaparken hissediyor. Nasıl hissediyor? Bir markete giriyoruz. yüz liraya doldurduğumuz çantayı artık dört yüz elliye dolduramıyoruz. Elektrik faturası, doğalgaz, bunlar da hissediyor. Ben herkesin Allah yardımcısı olsun diyorum yani, başka bir şey diyemiyorum.
Şimdi devletin kurumu bunu yüzde seksen beş nokta beş olarak açıklarken yine devlet iki bin yirmi üçte kendi alacak olduğu harçlara, cezalara vesaire yüzde yüz yirmi beşin üzerinde zam yaptı. E, bu çelişkiyi nasıl e, görüyorsunuz?
Vallahi ne diyeyim? Diyecek hiçbir şey yok. İhtiyaçları var demek ki, ne diyelim? <laughs> Yapacak bir şey yok.
Peki bu enflasyonist
Bu da, bu da insan tabii ki vatandaştan tabii haklı olarak çıkacak yani.
yine vatandaşa binecek diyorsun.
Evet.
Peki bu enflasyonist ortam e, sizce önümüzdeki seçimlerde sandığa yansır mı?
Ay hiçbir fikrim yok. Yansıyabilir de yansımayabilir de. Yani onu kestiremiyorum ben.
Allah Allah.
Evet, kestiremiyorum. Yansıyabilir gibi görünüyor ama e, o dönem geldiği zaman yansımaya da biliyor.
Neden değişiyor?
Önceki seçimlerde de gördük ne oldu.
Ne değiştiriyor insanların fikirlerini?
Hiçbir fikrim yok. <laughs> Cidden insanların fikrinin nasıl değiştiğini anlamıyorum. Yani ne düşündüklerini çözemiyorum.
Siz peki değerlendirecek misiniz bunu sandıkta? Nasıl değerlendireceksiniz ya da?
Hayırlısı neyse olsun diyeceğiz sandıkta artık. Yapacak bir şey yok.
Peki altılı masa sizce kime aday çıkartır bu durumda?
Bakacağız. Vallahi onları hiç takip etmiyorum. Kimi çıkartır da hiçbir fikrim yok.
Peki e, verecek misiniz oyu altılı masanın çıkarttığı adaya?
Vallahi onu söylemeyeyim ya. <laughs> O da bana kalsın. Ama hayırlısı diyorum ya. Rabbim Allah hayırlısı ne nasip ettiyse olsun. Herkes için. Herkes onu düşünerek oy versin. Geleceğini, çocuklarını, e, vatanımızı, milletimizi düşünerek oy versin. Sadece onu istiyorum. Başka bir şey istemiyorum.
Efendim siz de konuşmak ister misiniz?
Olur.
Sen de konuş.
Tamam.
Ha, aynı şeyleri size sormuş kabul edin.
Enflasyon dediği gibi yani yüzde seksen yedi değil yüzde yüz olduğunu düşünüyorum. Tabii ki hani bu da bilindik oyunlardan biri. İşte gelecek olan maaşların yüzdesini düşük gösterip verebilmek adına. Yani şey politik.
Politika oyunu.
Yani, yani öyle bir durum oldu. Yani aslında standart her zaman yapılan bir e, şey durum değişmiyor yani. Biz beni de şaşırtmıyor aslında bu durum. Yine aynı politik hareketler. E, değişen bir durum yok. Yine olan bizlere oluyor. Hani biz gücümüz olduğu halde bu kadar şikayet ederken gerçekten gücü olmayan insan için bu durum daha kötü. Yani daha kötü. Yani zengin yine çok zengin, fakir yine çok fakir. Yani burada değişen bir şey yok.
Aslında hiç kalmadı.
Hiç değişen bir şey yok.
Fakir tamamen fakirleşti, zengin tamamen zenginleşti.
Aradaki makas açıldı herhalde, değil mi? Yani zenginle fakir arasında.
Evet, daha çok açıldı. Önceden orta seviye vardı. Şimdi artık orta seviyenin olduğunu düşünmüyorum. Olan da var, olmayan da hiç yok. Ben öyle düşünüyorum, aynen öyle.